Her yöremiz kardeş bizim, insanımız aziz bizim, millet, vatan, bayrak bizim, huzurlu yarınlar.
2023'e doğru aday belli karar net temalı açık hava toplantıları çerçevesinde MHP'li tek büyükşehir belediyesi olan Manisa'ya gelen MHP Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ, Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara seslendi.
Var, Denizli'miz var, Muğla'mız var, Uşak'ımız var. Büyük bir milletimiz, dünya üzerinde yıldız gibi parlayan.
Bahçeli'nin mitingine MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı da katıldı. Partililere seslenen BAHÇELİ şu ifadeleri kullandı.
Milletimizin hak ve hukukunu birlikte savunacağız. Devletimizin egemenlik ve hükümranlık haklarını beraberce koruyacağız. İnsanımızın haysiyet ve onurunu, ekonomik ve demokratik güvenliğini, itibar ve iradesini.